Nasıl kayıttayız ya? Nasıl kayıttayız abi? Daha konser devam ediyor, sen bilmiyor musun? İçeride görmüyor musun? Kalabalık boşalmadı da. Hakan bir şey söyleyeyim mi? Ben seksen sekiz tane konser gördüm burada. Çok samimi söylüyorum.
Eyvallah.
Yani isim vermeyeceğim. Reklam olmasın. Ben böylesini görmedim.
Yok, gerek yok. Allah razı olsun abi. Valla işimizi yapıyoruz ya. İnsanlar da bizi seviyor sağ olsunlar. Bugün de acayip harbiden konser. İki buçuk saattir falan sahnedeyiz. Yani iki buçuk saat oldu, bir kişi gitmemişti.
Durmuyorsun da. Bir o taraftasın, bir bu taraftasın. Herkesle etkileşimin var. Herkesin gözleri sende. Bir ara ışıkları yaktırdın ya.
Evet abi.
Bursa'nın bütün ateş böcekleri buradaydı.
<laughs> Eyvallah abi.
Gerçekten.
Abi çok başka ya. Bursa'yı da çok severim. Acayip bir konser oldu. Va Allah bozmasın yani.
Devamı gelir mi? Sordular.
Abi gelecek tabii ki.
Vallahi mi?
Tabii maşallah diyelim, nazar değmesin abi.
Şimdi konserden önce çok özel bir iyiliğin de vardı. Çok özel bir olay da vardı burada. Kulisinde çok özel birini ağırladın.
Evet abi.
Hatta şöyle bir şey yaptın. Lütfen alçak gönüllülük yapma. Ben söyleyeceğim sen söylemezsen.
Hı.
Ee, yüz tane ekstra bilet açtın.
Aynen abi.
Çağan.
Ya abi normalde yapılan iyilik söylenmez ama belli bir müddete kadar bizim gücümüz yetiyor. Yani normalde hani alt taraftan hallederdik, kimsenin haberi olmazdı ama bu birazcık fazla bir güç gerektiren bir şey olduğu için biz de sonuçta insanlar tarafından tanınıyoruz. Biz de kendimizce destek olmaya çalıştık. Çağan için inşallah biz de destek olabilmişizdir. Başka da bir şey söylemiyorum.
Sen harikasın ya. Gerçekten.
Eyvallah abi.
Alçak gönüllülüğün beni bitiriyor bazen, biliyor musun?
Estağfurullah abi. Baş tacısın.
Şimdi gelelim şimdi konserlere. Birader İstanbul Festivali okey.
Evet.
Tamam. Ben sana bak geçen röportajda da söyledim. Wembley mi, Nou Camp mı?
No camp.
Seni bu, bu saatten sonra yani İnönü falan kesmez, ben sana söyleyeyim.
<laughs>
<laughs>
Abi ben inşallah oralarda da yaparız ya, niye yapmayalım abi? Ya bir gün olabilir ya, niye olmasın?
Peki yani beş sene önce yani bugünleri gördün mü? Bugünleri hayal ettin mi? Bugünleri düşündün mü?
Abi bugünleri yani yanlış anlaşılmasın, ben bugünlerin böyle olacağını biliyordum zaten.
Ciddi misin ya?
Vallahi bunun için uğraştım hep.
Olmak istediğin noktada mısın peki?
Abi olmak istediğim noktadayım dersem biterim. Yani ben oldum diyen biter bence bu piyasada.
Öyle mi?
Yani her zaman kendini eleştirmen lazım. Kendini tartman lazım. Kendine böyle bir dışarı bir gözden bakman lazım. Yoksa çevrendeki insanlar bir yere geldikten sonra sen ne yaparsan yap çok iyi der zaten.
Doğru.
Senin kendini eleştirip Hakan bak sen bunu yapacak adam değilsin. Ya da bunu yapacaksın, bunu yapmayacaksın. Bunları demen lazım ki kendini geliştirebilir. Bu da bu şekilde sürdürülebilir bir kariyer oluyor diye düşünüyorum ben.
Peki dışarıdan gelen eleştirilere ne ölçüde açıksın?
Abi saygılı eleştirilerin hepsi benim baş tacım.
Eyvallah.
Ama bizim bu kadar uğraştığımız şeyleri atıyorum mesela bot diyorlar mesela. Onlara saygı duymuyorum.
Çünkü bunların gerçek olmadığını biz de biliyoruz. Bir ton uğraşmışız. Ama insanlar böyle diyor, bizi karalamaya çalışıyor. Ya da işte o kadar klipler çekmişiz. Klibe hiçbir şekilde kendi böyle tartmadan, ölçmeden bu kötü diyor. Tam kötü diyor oğlum, niye kötü?
Değil mi?
Nesi kötü? Bana söyle ki ben de kendimi geliştireyim. Öyle eleştirilere saygım yok. Ama detaylı bir şekilde, saygılı bir şekilde, saygı çerçevesi içinde eleştiren herkes benim başımın tacıdır. Ki eleştirsinler ki biz de kendimizi geliştirelim
Ben o bot diyenlere bu ateş böceklerinin videosunu atacağım.
<laughs> Ya bu da bot galiba.
<laughs> Bu da Peki bir şey söyleyeceğim.
Aynen, bu da bot galiba.
Şey dikkatimi çekti. Sen, yani senin samimiyetine dayanarak soruyorum bunu. Yani türkücüler, Türk halk müziği sanatçıları, popçular filan kendi aralarında kendi şarkılarını hep söylüyorlar.
Evet abi.
Ama rapçilerde mesela yok bu kültür.
Evet. Aynen.
Neden?
Abi rap'in kültürü aslında öyle bir şey. Rapçiler kendi şarkılarını söyler. Başkasının şarkısını söylemez. Çünkü kendi hissettiğin şarkıyı yazıyorsun. Kendi yazmadığın şarkıyı da okumayı insan kendine yakıştırmıyor. Şey olarak değil ama. Öbür şarkıları beğenmemek olarak değil bu. Rapçi kendi şarkısını söyler abi. Bu böyledir yani, bu işin raconu budur.
Bu işin raconu budur.
Aynen öyle. Ben tam rapçiye girmiyorum abi. Hepsini yapıyorum ama başkasının şarkısını söyleyecek raddeye gelecek kadar sesimi geliştirdim mi diye sorarsan bence şu an geliştiremedim. O konuda kendimi ilerletmeye çalışıyorum.
Helal olsun.
İlerletirsem belki bir gün şarkı söylerim ben de başkalarının şarkılarını.
Hepimize eyvallah öğrettim bu arada. Sahnede saydım otuz altı tane eyvallah vardı.
Abi eyvallah diyorum. Ben şarkı bittiğinde hep eyvallah derim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu da çok önemli bence. Yani Blok üç. Geçen gün akşamleyin şöyle bir telefona ding dong bir ses, bir baktım. Of dedim, kardeşim beni takip etmiş.
Evet.
Blok üç. Ana abi baktım blok, blok üç buçuk. üç buçuk var, dört var, bir sürü troll var. Bu hesaplar hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi bir şey düşünmüyorum. Hepsi, hepsinin yolu bahtı açık olsun ya. <laughs> Sonuçta blok üç buçuğa ben ne diyeyim? <laughs> Ne diyebilirim ki yani?
Peki konser maratonu. Ne zaman duracaksın ya da duracak mısın? Nerelere gideceksin?
Abi
Ne yapacaksın? Bir anlat bize Hakan ya.
vallahi abi şu yaklaşık üç üç buçuk aydır ben hep Sprinter'da uyuyorum ya da uçakta uyuyorum. Çok fazla konser yaptık. Allah bozmasın. Ya taş taşımıyoruz sırtımızda yani.
Eyvallah.
Nankörlük olarak söylemiyorum ama her gün her gün konser oynuyorum. Mesela Ağustos otuz gün ben yirmi üç gün konser yaptım.
Ne diyorsun ya?
Ondan önceki ay yirmi bir gün konser yaptım. Ondan önceki ay on sekiz gün konser yaptım. Ya ben bayağıdır konser yapıyorum bir fiil.
Peki bir şey söyleyeyim. Nasıl dinleniyor?
Şimdi bu aya girdik. Bak bu ay abi Eylül. Eylül'ün sekizindeyiz. Ben dört gün konser yaptım.
Yarı yarıya zaten.
Aynen. Hani bu birazcık yoruyor insanı. Ama ben çok keyif alıyorum. İşimi seviyorum. Şükürler olsun konserlerimiz de güzel dolu geçiyor. Devam ediyoruz abi.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu tempoyu nasıl kaldırıyorsun abi?
Abi bu tempo. Abi abartmasın kimse ya. Biz şarkı söylüyoruz ya. Biz taş taşımıyoruz. Bak burada insanlar, binlerce insan bizi görmeye geliyor. Hani öyle tutup da yok biz yoruluyoruz. Ne oldu oğlum bu?
<laughs> Ya.
Neye yoruldun mesela? Ne yaptın da yoruldun? Üç tane şarkı söyledin ya.
Ben yorulmuyorum abi. Ben sadece yollardan bilmem nelerden arada yorulduğum zamanlar oluyor. O zaman da kendimi hatırlatıyorum böyle şeylerden yorulmamam gerektiğini. Çünkü eskiden yorulduğum şeyler daha farklı şeylerdi.
Değil mi?
O yüzden şu an şükrediyorum abi, yorulmuyorum. Allah bozmasın. Herkese de teker teker çok teşekkür ederim.
Şimdi iki bin yirmi altı yılında yepyeni bir şey moda olacak. Daha doğrusu moda olan bir şey sokağa inecekmiş abi.
Neymiş o abi?
Transparan modası.
Ya abi bak şu toplara, <laughs> lan şu toplara girme artık ya.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Abi ben ne bileyim o ne ya.
<laughs> Şimdi ortaokul arkadaşını bu modaya uymuş bir şekilde transparan gömlekle sokakta gördün. Ne düşünürsün?
Abi bak o kadar aşk adam olduk, tamam mı? Bak beni boş yere şimdi bu konudan linçletme. İsteyen istediğini giysin.
Bravo.
Benim umurumda değil.
Bana bunlarla gel ya.
Heh, benim umurumda değil abi. İsteyen istediğini giyebilir.
<laughs> Eyvallah.
Sıkıntı yok benim için.
Albüm hazırlığı.
Evet abi.
Yani şimdi bu albüm hazırlığını biraz konuşalım istiyorum. Çünkü sen albüm yaptığın zaman Türkiye sallanıyor abi.
Konuşalım. Şükürler olsun abi. Abi vallahi iki bin yirmi altıda çok enteresan bir albüm yapacağım. Yani albümün emsali yok yani. Böyle saçma sapan ya bir, bir rapçinin abi ben hep iddialı konuşurum.
Çok iddialı konuşuyorsun ama bak. Vay. <laughs>
Çünkü çalışıyoruz ya. Yani hiçbir rapçinin bu kadar fazla kült isimle çalıştığını, herhalde aynı anda çalıştığını kimse görmemiştir diye düşünüyorum. Ya ben kendimi tam rapçi olarak görmüyorum ama hani o skalada da varım ya.
Evet.
İnşallah abi yapacağım albüm kalite olarak, uğraş olarak çok başka bir seviyede bir albüm olacak.
Çok şaşıracağımız isimler de var mı?
Tabii abi çok enteresan isimler var. Ben şimdi onları söylemeyeceğim ki nazar değmesin.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Olduktan sonra garanti olsun, o kaydı bir alalım. Sonra söyleyeceğim hepsini sana.
Bunu buraya not tutuyorum o zaman.
Tut abi.
Tamam. Son soru olsun o zaman. Sosyal medyaya birazcık baktım.
Buyur abi.
Seni tavırlarınla, efendime söyleyeyim, özellikle de sahnedeki duruşunla rap'in Müslüm babası olarak nitelendiriyorlar.
Abi daha dün gece bir tane abi geldi bana dedi ki sen dedi o beyaz takımı giydin ya dedi, ben senin Müslüm. Abi bak biz böyle insanlarla kendimi kıyaslayacak kalibrede değiliz. Bunu yakıştırıyorlarsa bize Allah razı olsun, bizim için baş tacı yani, ama yani böyle insanlarla adımın yan yana gelmesi bile benim için şereftir. Çok farklı kulvarlardayız ama demek ki bir yerden bir şeyler buluyorlar. Hepsine de teker teker çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepsinden.
İyi ki varsın.
Sen de abim canımsın.
Eyvallah.
<laughs>
<laughs> Tamam Emre, geçebilirsin.
Detay alalım mı?
Ha, bir ayakta bir tekrar detay istiyorlar bizden.
Müslüm baba. Ömer, ömrü benzemesin baba.
Gel Emre böyle. Şu tarafta dursun. Hakan aynen aynadan seker çünkü. Evet.
Abi senin terlikler de fena ha.
Ya o bir şey söyleyeceğim. Baksana bak bak. Plajdan geldim.
Eyvah eyvah.
<laughs> Hako dediler plajdan geldim. Şu detayı öğreteceğim ben sana, biliyor musun? Kanka bak.
Abi şu detay işi ne yapacağım?
Ne yapacağım bak şimdi öğreteyim sana.
Hı.
Şimdi lan elini cebine sok. Hafif yan dur.
Tamam.
Hafif yok bu tarafa.
Tamam.
Elinin cebinin olduğu tarafa.
Böyle.
Evet. Kameraya doğru hafif bak. Bir adım ileriye, yarım adım geri.
Tamam.
Detay bu kadar.
Yarım adım gel. Ha böyle salakta takılıyorum.
Evet. Bu, bu, <laughs> bu kadar.
O da beni çekiyor ha. Tamam.
Detay bu kadar.
İyidir abi. İyidir.
Ara görüntüler
Ne?
Ya abi yeter artık.
<laughs>